Herkese merhaba, ben Hasan Yıldız. Kişisel bir yaşam öyküsü videolarının yeni bir tanesiyle karşınızdayım. Bugünkü videomuzda minik dostlarımıza mama göndereceğiz. Hepimizin televizyonlardan, telefonlardan tanıdığı Getir de Getirelim mobil uygulamasıyla artık minik dostlarımıza ücretsiz mama gönderebileceksiniz. Getir bizim için böyle bir çalışma yapmış. Uygulamanın içerisine mama gönder butonu eklemiş. Hemen yanımda gördüğünüz üzere ben Getir uygulamasını çalıştırdım. Sizler ilk kayıt olduğunuzda Getir uygulamasını indirdiğinizde hemen test edelim, birlikte indirelim. Ben de kurulu olduğu için sizler kullandığınız işletim sisteminin arama motoruna, yani Android kullanıyorsanız Google Play Store'a, iOS kullanıyorsanız da iOS Store'a girip de Apple Store'a girip de Getir yazarsanız Getir uygulaması karşınıza gelecek. Getir uygulaması bu arada 500.000 kez indirilmiş ve birkaç kez güncellenmişti. Genel olarak ben akşam evime gittikten sonraki siparişlerimi buradan veriyorum. Birçok ürünü aynı anda çok uygun fiyata ve ciddi kampanyalarla bulabiliyorsunuz. Şimdi Getir ekranımız açılıyor. Getir ekranımız açıldıktan sonra eğer ilk defa uygulamayı kuruyorsanız bir adres tanımlamanız gerekiyor. Bu adres tanımlamadan önce, hemen önce de atlamayayım. Telefon numaranızla uygulamayı eşleştiriyorsunuz. Yani her telefon numarasına bir üyelik gerçekleşmiş oluyor. Bir onay kodunuz geliyor. Onayladıktan sonra hemen adres girmeniz gerekiyor. Bu adresi girdiğinizde size en yakın kuryenin yaklaşık olarak ne kadar süre size ulaşabileceğinden bahsediliyor. Çok fazla kategoride ürünler var. Keza minik dostlarımız için mama çeşitlerini de burada görebilirsiniz. Ama Getir öyle güzel bir şey yapmış ki menü bölümünden siz de aslında uygulamayı yeni indirdiğinizde göreceksiniz. Hemen ekranınıza bir bulut gelecek. Bu bulutta minik dostlarımıza mama göndermemize yardımcı olur musun diye bir bölüm geliyor. Eğer bu bölümü yanlışlıkla geçtiyseniz ya da atladıysanız yahut yeniden göndermek istiyorsanız profil bölümünden gelip mama gönder dediğinizde sizin karşınıza bir sayaç çıkacak. Ve bu sayaçta şu anki benim video yaptığım zaman da 8735 yazıyor. Ben ilk gönderdiğimde 10 küsürlerdeydi. Bir bildirim geldiğinde açmıştım. Şöyle yazıyor. Sayende bir minik dostumuzun daha mama ihtiyacını karşıladık. Duyarlılığın için teşekkürler diyor. Barınak hayvanları doysun etiketiyle sen de paylaş, herkes duysun diye bir bölüm de yapmışlar. Bu ekranda gördüğünüz gibi Facebook, Twitter ve şu an göreceğiniz barınak hayvanları doysun etiketiyle sen de paylaş, herkes duysun diyor Getir. Ben de aynı şeyi söylüyorum arkadaşlar. Facebook, Twitter ve hemen yanındaki o 3 noktalı bölüme tıklarsanız diğer kullanılan mecralarda bunu paylaşabilirsiniz. Twitter'dan deniyorum. Direkt mesajla da gönderebiliyorsunuz. Tweet de atabiliyorsunuz bununla ilgili. Getir'e kaydol, mama göndere bas. Sen de bir minik dostumuzun mama ihtiyacını karşıla. Barınak hayvanları doysun ve Getir'in linki çıkıyor arkadaşlar. Ben bunu paylaşıyorum.
Evet, bu benim göndermiş olduğum tweet'i RT etmek yerine siz de Getir uygulamasını indirip bunu paylaşırsanız memnun olurum. Bir minik dostumuzu da mama ile ödüllendirebildiğimiz için, barınak hayvanlarının da karnını doyurabildiğimiz için Getir'e ayrıca teşekkür ediyoruz. Getir uygulamasıyla günün hangi saati olursa olsun evinizin ihtiyacı, o anda canınızın istediği bir şeyde tatlıdan tuzluya, telefon şarjından kitaba kadar, dergiye kadar birçok ürünü Getir aracılığıyla evinize sahip olabiliyorsunuz. Bazı bölgelerde var şu an. İstanbul'un tüm her yerinde yok. Gün geçtikçe de genişliyor. Siz adresinize girdiğinizde size hemen bildirim geliyor. O bölgeye hizmet veriyoruz ya da vermiyoruz. Benim oturduğum yerde var. Ben akşamları canım ne isterse oradan söylüyorum. Herhangi bir ek ücret ödemiyorum. Bazen şeyler var. Barajlar var. Örnek veriyorum 20 TL ve üzeri alışverişinizi getiriyoruz diyor. Şöyle güzellikleri var. Örnek veriyorum, siz 20 TL'lik bir alışveriş yaptığınız yanında muhakkak ve muhakkak bir hediye geliyor. Ve ben hatta ilk geldiğinde Getir'i getiren abiye, o ürünü getiren abiye sordum. Ya dedim, ben 20 liralık sipariş verdiğim, bana verdiğiniz poşetin değeri zaten 50 TL nereden baksanız. Bu da Getir farkı dediler ve bize hediyelerle birlikte teslim ettiler. Çok da güzel bir torbaları var. Getir'e ve Getir ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın demeden önce kanala abone olduğunuz için, videoyu beğendiğiniz için, diğer sosyal medyalarda paylaştığınız için teşekkür ederim. Daha da öncesinde bir videomda sizlere Starbucks'tan içecek hediye etmiştim. O videoyu izleyip halen içeceğinize sahip olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.